Bakın şunun güzelliğine bak. Fıstık gibi melanur. Hadi devam. Vatan ton balığıyla yemledim. <laughs> Çok komik ya. Yine ibikli denk geldi. Anında balığı çekti. Anında. Devam ediyorum ben hadi. Melanur istiyorum. Melanur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki avımızda bu merada e, Coca-Cola Light içinde dinlenmiş tavuk göğüs, tavuk bonfile ile ibikli e, bir çeşit zargana, işte ibikli dedikleri yerel halkın balıklardan avlamıştık. Arka arkaya av vermişti. E, sabah suyuydu. Şimdi akşam suyuna geldim. Akşam suyunda e, melanur avlamaya çalışacağım. Benden sonra gelmişler, burada melanur avlamışlar. Saat şu anda on altı otuz ve e, arkadaşlar hemen şimdi oltamı bağlayacağım, hazırlayacağım. altı metrelik kargımı ve e, tek kanca takacağım ve biraz tavuk göğüs getirdim şöyle. Melanur avında herkes bir şey söylüyor. Kimi diyor ki bisküviyle yemle, kimi diyor ekmekle yemle, kimi diyor burçakla yemle. Arkadaşlar bakın, vatan ton balığı. Şoktan aldım ben bunu. Şimdi bununla, bunun bir tanesini açacağım, bir tanesini yiyeceğim. Bunun yağını bir güzel süzeceğim. Şöyle açacağım. Evet. Bunun yağı böyle iyice süzülsün şurada. Bununla yemleyip tavuk göğüs getirdim beraber. Tavuk göğüsle avlanacağım çünkü karides bulamadım. Ve inanın karidesin kokusundan aslında nefret ediyorum. Hadi oltayı bağlayıp ava başlayalım. Akşam suyunu kaçırmayalım. Bunu açtım arkadaşlar. Bakın altı metre kargı, altı metre misina. Şuradan tutuyorum. Şuradan şöyle bir otuz santim kadar bırakıyorum. Çünkü balığı çıkarınca misinamı tutayım bir yere çarpmasın ki. Heh, rahat av yapayım. Tamam. Şuradan şimdi hemen şunu kesiyoruz. Tamam. Durun. Biliyorum kancayı merak ediyorsunuz. Onu da söyleyeceğim şimdi. Onu da söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar bakın kancam bu. V M C'nin doksan iki elli beş altı numara uzun pala halkalı. Hemen buna bir düğüm atıyorum. Ağırlık takmayacağım. Kurşun takmayacağım. Salına salına insin. Ton balığıyla yemleyeceğim. Tavuk göğüsü de yem olarak kullanıp melanur avlamaya çalışacağım. Hadi bakalım inşallah akşam suyu. Su çok güzel, hava çok güzel. Tamam. Kanca olarak hazır. Şuradan şöyle tavuk göğsü bakın. Hemen bir parça takıyorum şuraya. Bir parça daha takıyorum. Hadi büyük oldu ama bonkör davranalım. İlk atış. Balıklara bonkör davranalım hadi. Bir şey olmaz. İnşallah av verir. Bakın şöyle çok güzel taktım. Şimdi ton balığımı getirip yemleyeyim. Vatan ton balığı. Bak vatan.
Şöyle bak. Vatan ton balığı. Hemen yemliyorum. Tabi buradan giderken çöpümü bırakmayacağım. Merak etmeyin. Tamam bakın açtım. Hemen şuradan şöyle küçük küçük birer parça alıyorum. Heh. Yemleyelim bakalım sonuç ne olacak. Tamam. Çok güzel yere gitti. Hemen şimdi kargıyı da yolluyorum oraya. Tamam. Şöyle diz çökelim de balıklar görmesin. Bu sefer iyi yere gitti. Hemen biraz yemleyelim. Neye niyet neye kısmet. Melanura niyetlendik, yine ibikli geldi. Arkadaşlar bakın. Vatan ton balığıyla yemledim. <laughs> Çok komik ya. Yine ibikli denk geldi. Anında balığı çekti. Anında. Devam ediyorum ben abi. Melanur istiyorum. Melanur. Tavuk göğüs yem taktım arkadaşlar. Yeterince tavuk göğsüm var. Şimdi bir daha ton balığıyla yemleyeceğim ama biraz yaklaşacağım. Atamıyorum çünkü ton balığını. Bakın hemen şuradan vatan ton balığı çıkarttım. Ton balığını attıktan hemen sonra tavuğumu getirip oraya gönderiyorum. Tamam, gönderdim hadi. Hadi lan. Kopardı, ağzında gitti. Düşünün ne kadar büyük. Bir daha bağladım. Hemen yine tavuk göğsü takıyorum. Ve inşallah melanur kandıracağız. Vallahi ben bol keseden takıyorum abi. Veriyorum böyle balıklara bak. Böyle bol bol parçalasın abi. Yutsun. Çılgına dönsün böyle emerken. Şimdi benim sağ elim kuru, sol elim yağlandı. Sol elimle yemleyeceğim. Yine vatan ton balığını çıkartıyorum. Hemen gidip yemliyorum. Tamam. Yemledik. Hemen kancayı alıyoruz.
Ve hemen şuraya saklanıyoruz şöyle. Aldım arkadaşlar. Aldım. Oy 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 oy. Gel bakalım buraya. Ya melanur beklerken yine ibikli aldım ya. Bu nedir arkadaş? Bu balık her yeme geliyor. Her yeme geliyor bu balık. Dur dur dur, takıma zarar verme, dur. Normal tavuk göğüsle ama vatan e, ton balığıyla yemliyorum ve yine ibikli aldım. Şuraya bak, pırıl pırıl fıstık gibi bir ibikli. Çok güzel, devam. Yine gönderdim. Hadi melanur gelsin artık ya, melanur istiyorum. Aldım, çok iri. Bakın nasıl yüzüyor, bakın. Oo, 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 nasıl basıyor. O bir saattir beni uğraştırıyor bu. Bir saattir beni uğraştırıyor bu. Bir saattir beni uğraştırıyor. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Şöyle bir çıkaralım şunu. O, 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 yarım kilosu var. Of. Oh. Vallahi iyi uğraştırdı beni. İyi uğraştırdı beni. Bakın şöyle. Ah. Diken batırdı. Neyse, sorun değil. Şöyle. Bakın. Şunun güzelliğine bakın. Fıstık gibi melanur. Hadi devam. Devam ediyoruz. Evet. Vatan ton balığı gerçekten işe yaradı arkadaşlar. Vatan ton balığıyla yemledim. Melanurları topladım buraya ve devam ediyorum. Bir daha gönderiyorum arkadaşlar. Gönderdim. Saklanacağım şimdi. Aldım. Aldım arkadaşlar. Aldım. Kaçırmayacağım bu sefer. Bu sefer kaçırmayacağım. Demin kopardım. Çok güzel melanur aldım. Çok güzel bir melanur aldım. Evet, kaçırmadım bu sefer. Bakın. Gördünüz mü? Vatan ton balığıyla e, yemledim, balıkları topladım ve ardı ardına melanur avlıyorum. Çok az bir yemim kaldı. Bir iki atış daha yapıp gideceğim. Oh, çok iyiydi bu be.
Bakalım misinayı zedelemiş mi? Yok. Hiçbir yere sürtemedi, izin vermedi. Bir daha hemen bir güzel tavuğumu takıyorum. Yine eğilip saklanıyorum şuraya. Harikaydı. Şimdi avı bitireyim. Çok kısa bir açıklama yapacağım. Şöyle son yemimi takıyorum. Bu benim son yemim. Nasıl bir susadım. Nasıl bir susadım. Canım nasıl böyle buz gibi bir içecek çekiyor anlatamam. Arkadaşlar bu videoda e, vatan ton balığıyla merayı yemledim ve balıkları buraya çektim. Daha sonra kargımla ve tavuk göğüsü yem kullanarak, normal tavuk göğsü hiçbir şekilde hiçbir şeyde dinlendirilmemiş. Arka arkaya melanur ve e, ibikli avladım. Bakın melanurlarım şöyle çok güzel, harika, koca koca boylar. Koca koca boylar. Şunlara bakın, şunlara. Şunlara bakın. Şarjım bitti. Arabadan şarj cihazını getirdim, taktım. Maksat dedim ki videoyu burada bitireyim. Bakın şöyle efsane fıstık gibi. Çok güzel, çok güzel ibikli mibikli böyle böyle bir sürü bir sürü balıklar avladım arkadaşlar. Bakın arka arkaya. Ee, bu videomuz da bu şekilde oldu. Şimdi burada aslında ana fikir, yani bir meraya geldiğiniz zaman öncelikle bir şekilde orayı yemleyip balıkları oraya çekmelisiniz. Böyle bir beslenme çılgınlığı, bir sinerji yaratmalısınız ki bundan sonra attığınız yeminize balık ilgi göstersin. Yoksa birçoğumuz meraya geliyoruz, yemlemeyi yapmadan avlamaya, avlanmaya çalışıyoruz. Oysa ki bugün e, kıyıda, limanda canlı yapmak için kefal avlarken bile somun ekmeği küçük küçük yapıp atıyoruz ve balıkları oraya topluyoruz. Bu tekniği deneyin, avlanma şansınız yüksek olur. Yeni bir videoda görüşene kadar herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar.